Bülent. Bak abi bu işi halletmeden bugün gitme bence sen.
Abi nasıl çözeceğim ya? Safiye abla üzüntüden kendini odaya kapattı. Başak desem benimle konuşmuyor. Ben nasıl çözeceğim bu işi?
Başak'ta mı konuşmuyor seninle?
Konuşmuyor abi.
Yani öyle konuşmuyor gibi değil de naz yapıyorum yani.
Kızım Bülent'in ne suçu var?
Safiye ablası öyle canımı yaktı ki Simoş.
Bana bak Başak. Sen o kadına o lafları söyledin mi? Ha. Biri senin canını yakacak ve sen hiçbir şey söylemeyeceksin, öyle mi?
Bence söylememiştir ya. Başak bile bu kadarını yapmaz abicim.
Abi koskoca kadın uyduruyor mu yani?
Ya abicim Safiye ablan zaten ilk bakışta sevmedi. Bir de anlattın. Huyları varmış falan.
Ha, oğlum ben size çirkin sevmez dedim ya. Başak gibi güzel kızı niye sevmesin yani? Allah aşkına laf seninki de.
Of of biz de aşağı Bağdat'ı soruyoruz.
Abi ne alakası var aşık olmayla? Ben aşık olmasam da fikrim değişmez yani. Başak 10 numara 5 yıldız bir kız. Zaten çirkin olsa ben çıkmam.
O halde geriye tek bir şey kalıyor. Bak şimdi iş ciddiye bindiği zaman ablalarla anneler oğullarına kimseye yakıştıramazlar. Safiye abla da öyle. Yani kendince seni korumaya çalışıyor işte.
Yani o kadar ağır konuştu ki ya kendimi savunmak zorunda kaldım. Ne yapsaydım? İçime mi atsaydım Simoş?
İnanmıyorum ya. Bayağı söyledin yani.
Bülent'i seviyor musun?
Elbette.
Onu tekrar görmek istiyorsun yani.
Başakçığım ne demek istiyorsun?
Bundan sonra Bülent'i biraz zor görürsün demek istiyorum. Sustum diye sümsük bir şey sanma, beni eve adımını attırmam.
Bülent seni almaz zaten. O esmer seviyor.
<laughs> Eskiden öyleymiş, artık benden hoşlanıyor. Biz evleneceğiz. Bülent bana aşık. Ben senin gibi evde kalmayacağım. Kız kurusu. Ya çok ağır konuştu diyorum. Duymuyor musun ya? Niye bana yükleniyorsun?
Yüklenirim tabii. Ya hep Bülent'in suratına bakmıyorsun, konuşmuyorsun falan. Hep bombasın gerçekten.
Abarttım mı?
Herhalde yani. Neyse tamam bak buradan tatsız ayrılmayalım. Tamam burada da beklemeyelim. Geçelim içeri. Kadına hoşça kal da Bülent'ten de bir özür dile.
Safiye ablaya sen yanlış anlamışsın de. Başak adına özür dile. Böylece teraziyi dengelemiş olursun.
En mantıklısı bu görünüyor yani, doğru.
Aynen.
Biraz konuşabilir miyiz?
Aynen, ben de bir şey konuşacağım.
Dur, önce ben başlayayım. En sonda söyleyeceğimi ilk başta söyleyeyim. Ben çok özür dilerim.
Neden?
Hani benim dün inkar ettiğim bazı şeyler vardı ya. Ben onların bazılarını söylemiş olabilirim.
Nasıl bazılarını söylemiş olabilirsin Başak?
<laughs> Yani insan tabii o sinir harbiyle ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Yani inan şu an hatırlamıyorum hangi bazıları olduğunu.
Ya yuh Başak ya! Biz de burada bir saattir Safiye ablanın günahını alıyoruz ya.
Aynen ya. Bu kadarını ben bile beklemezdim vallahi.
Tamam ama sen de.
Özür diledim ya aşkım.
Benden değil Başak, Safiye abladan özür dileyeceksin.
Yok artık o kadar da.
Başak, eğer beni kaybetmek istemiyorsan o özrü dileyeceksin. Nokta. Safiye abla, Başak sana bir şey söyleyecek.
Ne söyleyecekmiş canım? O zaten söyleyeceğini söylemiş.
Tamam işte o söyledikleriyle ilgili zaten. Başak. Başak.
Bir şey dedi ama tam duyamadım.
Başak.
Diledim ya.
Başak adam gibi özür diliyor o zaman. Duymamış işte, Allah Allah.
Sevgili Safiye ablacığım. Dün söylediğim şeylerin hepsi için senden çok özür dilerim. Ne olur beni affet.
Peki madem, aslında normalde etmem ama Bülent'ciğim için.
Ablam benim ya.
Canım benim, bir tanem.
Bu böyle ilk görüşme diye biraz şey oldu ama sen bizim büyüğümüzsün, affet bizi.
Senin için her şeyi yaparım hayatım. Canım. Canım benim, bir tanem. Canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.